Hanımlar hepinize selamlar. İncili elbiselerimizi çok sevdiniz. Bir yeni modelimiz daha geldi. İçli dışlı ikili elbisedir. İç elbisemiz tilda kumaş, dışı birinci sınıf tül kumaştır. Çok güzel çakma inci e, detaylarımız var. Şöyle boncuklarımız var. Kollarından manşetli düğmeli. İsterseniz kemerli, isterseniz şu şekilde kemersiz salaş olarak da kullanabilirsiniz. Modelimi arkadan da göstereyim. Beden aralığımız çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı bedene kadar bedenlerimiz mevcut. otuz sekiz bedenden elli iki bedene kadar tercihiniz olabilir. Tek renk seçeneğimiz var, siyah rengimiz. Özel günlerinizin gözdesi olacağınız bir elbise ve çok da cazip fiyata. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizi bekliyoruz.